Merhaba arkadaşlar, Zor Sorular serisine hoş geldiniz. A Y T Matematik'te fonksiyonlarla ilgili bir soruyla karşınızdayız. Soru şu şekilde: uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu tanım kümesindeki her u ve v elemanları için u, v birbirinden farklı elemanlar, u, v birbirinden farklı elemanlar, şöyle belirtelim. F u bölü v, f u eksi f v'ye eşittir. Buna göre f iki bin yirminin fx türünden karşılığı nedir? Bu gibi işlemlerde iki bin yirmi isteniyorsa biz bu x'in küçük kuvvetleriyle başlayalım önce. Mesela f x'in karesi için, aslında x için diyelim, x'in karesi bölü x diyelim. Hem bölü şeklinde yazmış oluruz hem de x'in kuvvetiyle uğraşmış oluruz. Böyle daha güzel oldu. Bu da f x kare eksi fx'e karşılık gelmekte. Bir de şuradaki eksi fx'i eşitliğin başındaki kısma atarsam iki tane fx f x kare gibi bir bağıntı durumu oluşmakta. Bu birinci durum. Aynı şekilde bu sefer fx kareyi biliyorum. Bunu da x küp bölü x şeklinde yazayım. F x'in kübü eksi f x diyeyim. Bazı kalıpları tekrar kullanacağız. Fx kare için iki fx diyelim. Buradaki eksi fx'i diğer tarafa attığım zaman üç tane fx f x küp gibi bir durum oluşacak. Bu da ikinci bağıntımız olsun. X kare iki tane fx'miş. X küp üç tane fx'miş. Bu mantıkla x dört dört fx nokta nokta x iki bin yirmi iki bin yirmi fx'e eşit olacaktır diyoruz. Soruyu bu şekilde noktalıyoruz. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır burada.